Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün neredeyim? Kuzenimdeyim. Çok güzel şeyler yapacağız. Korona nedeniyle esir alındım. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyelim. Şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Sürekli bunu yapıyorum yalnız. Tam bir rapçi gibiyim. <laughs> Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Şurada Alaçatı havası yaratmışlar. Güzel konsept. Evet arkadaşlar, birazcık makyaj yapalım ve maşa yapalım. Kendimize gelelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi günlük bir makyaj yapacağız. O kadar çok abartmayacağız. Çünkü evdeyiz diye kendimizi salmıyoruz ve başlayalım. Şimdi elimde Flormar'ın bir fondöteni var. Şöyle gösterelim. Gerçekten çok beğeniyorum. Bunun numarası 12 yazıyor. 102 mi? <laughs> Tamam. 102. Kabul ediyorum. 102. Şu an bunlar zaten kuzenimin makyaj malzemeleri. O yüzden de o tanısa daha iyi olurmuş. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Her neyse, ama ben evde de bunu kullanıyorum. Gerçekten çok güzel. Cildi pürüzsüz yapıyor. Haydi başlayalım. Şöyle ben genelde elime alarak sürüyorum. Şöyle. Genelde göz farımı yaptıktan sonra fondöteni yapıyorum ama çok büyük bir göz farı yapmayacağımız için, evde olduğumuz için azıcık yüzümüzün ışığı değişmesi adına fondötenle başlayalım. Şöyle. Ya ben elimle yaydırmayı seviyorum. Fırçası olanlar fırçayla da yaydırabilir. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle güzelce yaydıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi doğal bir maşa nasıl yapılır? Lazım olan malzemeler: bir tane toka ve ısınmış bir maşa. İlk önce saçımızı ayırmamız lazım. Ben genelde saçımı şöyle iki ortadan ayırıyorum ve alt ve üst kademe olarak ikiye ayırıyorum. Nasıl oluyor? Mesela şu üstten biraz ayırın. Eşit derece alt olsun. Yine aynı şekilde şuradan ayırıp ben genelde bunu tabii ki de göz kararı şöyle ayırabiliyorum. Şöyle yaparak. Çok fazla önemli değil nasıl topladınız ama saçınız ikiye ayrılsın. Önemli olan o. Şöyle sıkıcana yapıyorum. Şöyle bırakabilirsiniz. <laughs> Şakaydı. Şimdi arkadan da ikiye ayırdım. Gördüğünüz gibi arada böyle tarak yardımıyla da saçlarınızı yapın ki daha rahat maşalar oluşsun. Şimdi şöyle bir parça ayırıyorum. Şimdi maşayı nasıl tuttuğunuz çok önemli. Aldığınız saç çok önemli. Şu kadar alıyoruz. Tabii ki de siz eğer daha kalın istiyorsanız daha kalın alabilirsiniz. Ama ne kadar kalın alırsanız saçın kalıcılığı o kadar azalır. Bu yüzden ben genelde maşalarımı zaten işe gitmeden önce 10 dakika içerisinde yapıyorum. Çünkü elim o kadar pratik olmuş ki daha önce de kuaförde çalıştığım için çok fazla zorluk çekmiyorum açıkçası. Ama sizin için biraz daha yavaş yapacağım. Ve sonra da hızlandıracağım. Maşayı şu şekilde tutuyorsunuz. İlk önce birazcık şöyle bir kere sadece geçirmeniz yeterli olur. Bir o ısıyı alsın. Ondan sonra şöyle maşanın ucunu aşağı döndürecek şekilde tutuyorsunuz. Sonra bu çok önemli. Dıştan içeri alarak. Çünkü bunun volümünü siz belirlemiş olacaksınız. Yani böyle dışa doğru açılmış olacak. Eğer böyle yaparsanız içe doğru olur ve çok kötü bir görüntü oluyor bana göre. O yüzden ben genelde maşalarımı nasıl yapıyorum? Şöyle aşağı doğru tutuyorum. Yavaşça şöyle birazcık da uçlarından döndürerek arkadaşlar. Tabii ki de saçımızın kısalıkları olabilir. Benim de var. Hiç merak etmeyin. Onları şöyle araya yapıp azıcık çektiriyoruz. Biraz daha kıvırıyoruz ve biraz bekliyoruz. Şimdi burada ne kadar bekleyeceğiz onu hemen söyleyeyim. Şimdi saçınızın yapısı çok önemli. Benim saçım hemen oluyor. Çünkü alıştı artık maşaya açıkçası. Ama eğer genelde maşa yapmıyorsanız bir tık daha uzun tutabilirsiniz. Bekliyoruz. Evet, şöyle yavaştan. Bakın şu çok önemli. Alttan mutlaka tutmanız lazım. Şöyle birazcık tutmanız. Ben genelde mesela maşada bunları yaparken diyelim ki çok geç dışarı çıkacağım. Bozulmaması adına şöyle bırakıyorum. Bir tokayla yapıyorum. Daha kalıcı oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bırakıyorum. Böyle kalacak mı kalmayacak. Ben bunu el yardımıyla daha fazla açacağım. Şimdi videoyu hızlandıralım. Hemen devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi alt tarafı bitti. Gördüğünüz gibi alt taraf daha doğal ve çok fazla böyle kıvırcık değil. Gerçekten adeta Doğallıktan yanayız dedik. Şimdi üst tarafı nasıl yapacağız? Üst tarafı zaten ayırmıştık. Çok önemli bu. Sakın alttaki yaptığınız saçlarla karıştırmayın. Bunu yavaşça açıyoruz. Şöyle ortadan saçınız artık nasıl ayrılıyorsa o şekilde ayırıyorsunuz. Şöyle bırakıyorsunuz. Ve tarak yardımıyla da üst tarafları tekrar tarıyoruz. Aynı şekilde şunu da şöyle yapıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Sonra yine aynı şekilde şuradan alıyoruz ve buraya yapıyoruz. Şimdi yine hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşayı bitirdik. Hiç tarak yardım yapmadan ellerimizi hafifçe açtırıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Makyajımı da göstermek adına daha aydınlık bir yere çıktım. Tepeye çıkmış gibi oldu biraz. <laughs> Evet, şöyle kapatıp gözlerimi. Bence güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani ev için bence ideal. Dediğim gibi kapatıcı sürmedim. Normal fondöten far yardımıyla ve kaşlarımızı düzelterek güne devam edebiliriz. Haydi o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi size TikTok kahvesi deyimiyle dragon kahve yapacağım. Malzemelerimizi hemen söylüyorum. Öncelikle mutlaka toz şekeriniz olması lazım. Ve Nescafe olabilir. Daha çok tercih edilen bu. Daha sonra çok az suya ihtiyacımız var. Daha sonra en sonda süt ve buz ile de tamamlayacağız. Tabii ki de süslemek açısından varsa eğer evinizde bu şekilde pipetlerle de yapabilirsiniz. Daha sonra da makine olabilir. Makine yoksa bir 20 dakika çıkmanız gerekecek. Kendiniz yapabilirsiniz ama gerçekten çok zor oluyor. Ben ilk sefer onu denedim. Aşırı yoruldum. Yani öldüm diyebilirim. O yüzden makine en güzeli, boş verin. Evet, şimdi başlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de şu gördüğünüz tabağımızı alıyoruz. Kahvemizden, şimdi ben iki kişiyim. Kuzenimdeyim şu an. <laughs> O yüzden ikimize kahve yapacağım. Ben 4 kaşık koyuyorum. Çünkü bol köpüklü şöyle güzel olsun. Biz kahveyi çok seviyoruz. Çünkü eminim siz de seviyorsunuzdur. Bunu izlediğinize göre. Şöyle biraz dolu dolu. Bir. Kahvemiz de az varmış bu arada. <laughs> 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle de yakınlaştıralım. Kahvemizi koyduk. Daha sonra şöyle mutfağınızı mutlaka temiz kullanın. Ben gerçekten çok titiz bir insanım. Şöyle yerine koyun. Sonra şeker. Şimdi 4 kaşık kahve koyduk. 4 kaşık da ne koyacağız? Şeker koyacağız. Şöyle yine aynı orantılı. 1, 2, 3 Hadi bu da 4. Tamam, şimdi çok az su koyun arkadaşlar. Çünkü su çok az gerekiyor kıvamı elde etmeniz için. Hatta az koyun. Hani eğer çok katı olursa daha sonra koyarsınız. Çünkü sıvı olursa sonra onu eski haline geri genelde bu tercih ediliyor. Böyle her yer karbon.
No, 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 no.
Evet arkadaşlar, şöyle biraz kıvamını görebiliyorsunuzdur. Tamamdır. Kremamız hazır diyeyim. Arkadaşlar kremamız hazır. Gerekli malzemelerimizi yine tekrarlayalım. Süt lazım, buz lazım ve dilerseniz pipet. Şimdi ilk önce ilk tabakasına şöyle birazcık kendinize göre, eğer süt seviyorsanız biraz daha fazla ya da kremanız nasıl olduysa ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sütümüzü açıyoruz. Şöyle başlıyorum. <laughs> Oradan yönetmenim diyor ki ilk önce buz koyman lazım. Ne yapıyoruz? Şunu bozmuyoruz. Ben sizin için doğrusu olan bu arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. İlk önce buzu koyuyoruz. Bu böyle çıktı. Neyse arkadaşlar. Şöyle atıyorsunuz. 1, 2, 3. Hadi sana 4 olsun be diyorum. Dediğim gibi ilk önce sütü koymuyoruz. Bu yanlış, bu doğru olan. O yüzden sonra buna doğruyu gösteriyorum. Sonra sütümüzü koyuyoruz. Ey maşallah. Tamam, bu kadar yeterli bence. Yönetmenim yeterli mi? Tamam, yönetmenim yeterli dedi. Şimdi şurada hadi yapalım. Bu yanlış ama hani olmasın, şey olmasın. Şimdi şöyle 1, 2.
Tamam, buna bu kadar yeterli arkadaşlar. <laughs> Evet, sütümüzü koyuyoruz. Şöyle aşağı yukarı. Tamam. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şu gördüğünüz şeyi. İlk önce bir şu ikisini karıştıralım normal haliyle isterseniz. Şöyle kaşık alalım bir tane. Şöyle bunu karıştırmayın diyor yönetmenim. O yüzden karıştırmıyorum. Alıyoruz kremayı, üstüne koyuyoruz. Doğru mudur yönetmenim? Evet, yönetmenim böyle yapıyor arkadan. Bakın. Hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. Bol bol bastırabilirsiniz. Şöyle. Vay be. Gerçekten. Dibinde bırakmayın arkadaşlar. Bunda büyük bir emek var. O yüzden şöyle sıyırdık. Gördüğünüz gibi tamam, bu kısmı kalabilir. Evet arkadaşlar, şöyle gösteriyoruz. Ve son, aşçıların en çok yaptığı şey, yaptığınız şeyi süslemektir. Çirkin bile olsa süsledikten sonra çok güzel oluyor. O yüzden bakın şimdi. Bakın şu anki görüntü nasıl? Şurası. Sonra restoranta gidiyorsunuz. Şöyle biraz şöyle karıştıralım. İşte Dragon kahvemiz hazır. Tadına bakalım mı? Bakalım. Çok güzel oldu ve buz ve süt onun tadını daha da böyle yumuşatıyor. Kahvenin acılığını. Ama ben kahve çok seviyorum. Ve isterseniz şöyle komple de karıştırabilirsiniz. İlla hani görüntü olması açısından şu an öyle. İkisini karıştırabilirsiniz. Şöyle biraz daha karıştırayım. Onlar biraz daha böyle dibe çökecek. Harika olacak. Ben çok beğendim. Ben gideyim yani, bir film açayım, olur mu? Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler.
You don't wanna. If you're down for a surprise, it's a never-ending ride. So would you make me your selection? I'll give you good love and protection.